Cüneyd Hocam, Rusya-Ukrayna Savaşı'nın küresel etkileri konusunda siz ne söylersiniz? Çünkü artık e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da dahil olmasıyla birlikte pek çok alanda arabuluculuklar, işte Filistin devlet olarak tanınması konusunda tüm dünyayı neredeyse ayağa kaldıran işte bir lider görüyoruz. Rusya-Ukrayna'ya bu kadar yakın bir isim olması, yani Türkiye'nin hem bölgesel konumu hem de küresel etkilerine ilişkin siz ne söylersiniz?
Yani ben e, tabii Türkiye bu süreçte biraz aktif rol oynadı. Bunu görmek lazım. Yani özellikle tahıl krizinden başlayan serüven en son işte biraz önce sizin söylediğiniz o Antalya Forumu'nda bile Türkiye'nin etkisi vardı ve e, en son yedi Ekim'de görüştü Sayın Erdoğan'la Putin ve Gazze zirvesinde de şey söylendi.
Hı hı. Hı hı.
Yani, e, bunu Trump söyledi. Erdoğan bu konuda da bize yardımcı olacak şeklinde bir ifadesi var.
Hı hı.
Bu önemli. Buradaki görüşmede esas önemli olan yarın zannedersem Zelenski ile bir görüşmesi var Trump'ın.
Hı hı. Evet.
E, orada da bir füze e, talebi var. İşte biraz ondan önce, bir gün önce olması bu görüşmenin iki saat sürmüş konuşma.
Hı hı.
E, ve detaylı bir e, görüşme olduğunu düşünüyorum ben. Yani iki saat gibi bir süre bu konuyu konuşmak e, önemli bir durum. Macaristan'ın seçilmesi de şöyle. Macaristan bir taraftan enerji ihtiyacını Rusya üzerinden karşılıyor. Ama bir taraftan da e, Rusya ile komşu olmak istemiyoruz diyor Viktor Orban. Açıklama yapıyor öyle. E, bu da ilginç bir mesaj. Yani Macaristan'ın seçilmesi de hem Avrupa Birliği'nin eleştirilerine rağmen Rusya ile ilişkisini devam ettirmesi ama bir yandan da biraz Türkiye'ye de benziyor bu aslında. Hem ilişkilerini devam ettiren bir Macaristan hem de e, Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün e, muhafazası yönünde beyanat veren bir Macaristan var. E, tabii bunun bir e, uluslararası hukukta nasıl e, sistematize edilecek? Ya bu e, biraz önce Fadime Hanım'ın söylediği gibi, yani biz nasıl bir anlaşma metniyle karşı karşıya kalacağız? Gazze meselesinde Trump'ın ilk söylediklerini de konuştuk burada. Son, günün sonunda gelinen noktada bazı belirsizlikler var. Bu da öyle bir barış anlaşması mı? Çünkü Trump'ın kendine özgü bir e, meseleleri anlamlandırma ve yorumlama biçimi var. Yani kendisi barış olarak ilan ettiği şeyin barış olarak ilan edilip kabul edilmesini istiyor. Yani ama barış değil o, dondurma mesela. Hı hı. Veya geçmiş uygulamalara bakıyorsunuz. Daha önceden hiç teamüllere uygun olmayan bir e, durumu ortaya getiriyor ve bunun üzerinden de tamam ben barış e, görüşmelerini yaptım, ben en e, büyük e, Nobel Barış Ödülü adayıyım diyor. Yani böyle bir kendine özgü bir durumu var. Bu belirsizliği nasıl nitelendireceğiz uluslararası hukuk anlamında? Ama günün sonunda şu var: Trump'ın İsrail meselesiyle de ilgili durumu ve Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail ile ilgili tutumu da Ukrayna'da Ukrayna-Rusya krizindeki tutumu da temelde aslında birbirinden Biden'la Trump arasında çok büyük bir makas değişikliği olduğu kanaatinde değilim ben. Yani evet. Günün sonunda e, Rusya'nın bir şekilde e, konsolide edilmesi, bir, bir alanda tutulması gerekiyor. Bununla ilgili ne gerekiyorsa yapılır. Bu biraz da aslında e, Amerika'nın başka hedeflerine giderken bir basamak olarak değerlendiriyorum ben bu Rusya'yla bu sürecin bu şekilde yürütülmesi. Bir de şöyle bir durum var. E, Trump şunu da yapabiliyor. E, bazı meseleler kendi rayında ilerlerken başka devletlerin girişimleriyle, mesela Karabağ sorununda Türkiye'nin rolü günün sonunda Trump e, bu anlaşmayı, bu e, ateşkesi sağlamış şekilde prezente edildi. Bunun da alt metninde neler var derseniz, ben daha önceden devam eden ve sürekli hiçbir şekilde Türkiye'nin irtibatını kesmediği, Rusya'nın bu anlamda özellikle Alaska zirvesi de dahil olmak üzere ikna edilmesi veya en azından masaya oturması, sembolik olsa da önemli bir ivme katacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi yani biz şu anda e, post-truth çağı diyorlar ama artık bence Trump çağı gibi bir felsefik doktrinin üzerinden de konuşmak gerekiyor. Belirsizliklerin daha da katmerlenerek arttığı bir dönem.
Bir de yukarıyı Rusya-Ukrayna Savaşı'nı Gazze'den ayrı tutmak mı gerekiyor acaba? Çünkü bir tarafta bir devletin bir halka uyguladığı soykırım var ama diğer tarafta iki devlet arasında yapılan bir savaş var.
Tabii, tabii, tabii. tabii. Hı hı. Yani bu e, uluslararası hukuk anlamında da zaten ikirciklik orada başlıyor. Yani e, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin ilk e, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş patladığında jet hızıyla verdiği bir karar var. E, Gazze'de <laughs> yıllar sonra çıkan, ortaya çıkan bir karar var. Yani
Yani hiçbir benzerlik olduğunu düşünmüyorum ben.
evet.
İnsanların ölmesi yani kuşkusuz hani bir insan tekinin insanların ölmesi çok dramatiktir ve benzer ama burada Hasan Uylaş'ın da söylediği gibi burada bir devlet yok.
Tabii. Yani
Yani bütün organlarıyla tanınmış bir devlet yok, ordusu yok, hiçbir savunma gücü yok ve sahibi yok bu manada.
tabii. Amerika'nın ama Rusya'ya uyguladığım Rusya'ya uyguladığı marş hukukun bir şekilde tecelli etmesi, ama İsrail'e dönünce uyguladığı marş hiç tabii hiçbir şekilde hukuk olmasın.
Asla ikiyüzlülük, evet,
Yani bu anlamda birbirinden ayrışıyor. Ama Amerika'nın olaya bakışı, yani Rusya ile ilgili bakışı, İsrail'e bakışı değişmeyecek bir para, paradigma.
çok farklı olduğunu düşünüyorum.
Yani şey açısından, kendi siyaseti açısından değişmeyecek bir paradigma.
Ya
Ne olursa olsun İsrail için tüm uluslararası hukuku ayaklar altına aldı yani. Bu aslında İsrail'in onun açısından ne kadar değerli olduğunu gösteriyor, ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Sistemin aslında bunun üstünde kurulduğunu da gösteriyor.
Evet, bunun üstüne veya insan hakları dediğimiz şeyin aslında e, ne olduğunu gösteriyor insan hakları.
bir de taviz verebilir mi aslında? Yani Trump özellikle Rusya ile Çin yakınlaşmasının önüne geçmek için yukarıda Rusya-Ukrayna Savaşı'nda da bir takım taviz verme, evet.
Bence esas neden o yani. Çin'e karşı bir Gazze meselesini de ben oradan okuyorum. Evet.
Ya tamamen, tamamen gayesi Trump'ın Çin'le Rusya yakınlaşmasını önlemek.
Çin'le ilgili bir sorun olacak ve buraya bir set çekmek veya bunu bir şekilde farklı bir boyuta evirmek.